Açılışımızı Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ile yapıyoruz. Emel Hanım hoş geldiniz. Sahne sizin.
Merhabalar, hoş bulduk. Merhabalar, başlayalım isterseniz.
Buyurun.
Bütün arkadaşlar, Türkiye'nin değerli gençleri, hoş geldiniz. Şirketimize hoş geldiniz. Teknolojinin nimetleri sayesinde hepinizle internet aracılığıyla görüşme sağlayabiliyoruz. Ne mutlu bize. Her değişimin, her sıkıntının, her krizin yönetimi bu açıdan bizlere başka faydaları da gösteriyor. Ve bence bu tam anlamıyla teknolojinin nimetlerini çok iyi kullanabilmek için güzel bir fırsat. Ben Emel Boyacıoğlu, Hacettepe Üniversitesi 2010-2009 Kimya Mühendisliği mezunuyum. İkinci olarak mezun oldum. TUSAŞ ile tanışmam üniversitede 3. sınıfta oldu. Üniversite 3. sınıf yaz stajı programında TUSAŞ'a kabul edildim. Kontenjan kısıtını geçmiş bulundum. Ortalamam sebebiyle kabul alabilmiştim. Yaz stajım bir aylıktı. Bir aylık bir yaz stajı sonrasında aslında daha detaydan başlayalım biraz. Size ilham vermesi anlamında. Yaz stajının başında bir oryantasyon süreci sonrasında TUSAŞ'ta beni kimya mühendisi olduğum için arıtma bölümüne verdiler. Ancak benim TUSAŞ'a gelirken çok farklı hedeflerim ve hayallerim vardı. Ben bir uçak fabrikasında staj yapıyordum ve burada öğrenebilecek, kendi alanımın dışında bir branş olmaksızın mühendislik için öğrenebileceğim derya deniz bilgiler hayal ediyordum. Ve kendimi arıtmayla kısıtlamak istemedim. Bu kapsamda ilgili eğitim birimiyle görüştüm. Niyetimi, ne amaçladığımı, hedeflerimi, burada ne yapmak istediğimi ve gayretimi onlara anlattım. Sonrasında bana bir mülakat ayarladılar. Stajyerken mülakat çok alışıldık bir şey değildir. Ve o mülakat sonunda insansız hava araçları biriminin yöneticisiyle bir görüşme yaptım. Görüşmenin sonucunda olumlu olduğu için ben insansız hava araçlarında çalışan bir stajyer olmuştum. Bir aylık çalışmamın sonrasında çalışmalarımdan çok memnun kaldılar. Peki bunu nasıl yaptım? Ben orada bir stajyer gibi değil, bir mühendis gibi çalıştım. Hazırladığım sunumlar, bana vermiş oldukları araştırma projeleri, her birine çok ciddi emek sarf ettim. Orada çalışan, maaşlı bir çalışan gibi, mühendis gibi gayretlerimi yöneticiler gördü ve benim stajımı devam ettirmek istedi. Yaz boyunca devam etmemi rica etti. Ve ben de tüm yazımı, 2008 tüm yazımı TUSAŞ'ta geçtim. Sonrasında arkasından 4. sınıf başladı. 4. sınıfta da normalde şu anda TUSAŞ'ta çok güzel programlar var öğrencilere yönelik.
yarı zamanlı çalışma, üniversiteyi okurken burada mühendis olarak aday mühendis olma gibi programlar var. O zaman yoktu. Ancak biz o zamanki insan hava aracı yöneticisi ve ben çok istekli olduğumuz için benim bir sene TUSAŞ'ta bitirme projemi yapmak için TUSAŞ'tan gerekli izinleri aldık. Aynı izinleri üniversite yönetiminden de aldık. Ciddi bir dönemdi git gel yazışmalar. Ancak istediğim için bu oldu. Ve ben artık TUSAŞ'ta Eylül ayı itibariyle okullar başladıktan sonra hafta bir ya da iki gün derslerime göre TUSAŞ'a bir çalışan gibi gelip sabah servisle sosyal imkanlarını kullanıp sabah servisle gelip TUSAŞ çalışanı gibi öğlen yemekhane hizmetlerinden yararlanıp akşam evime dönüp TUSAŞ'ta herhangi bir hediye organizasyonu varsa beni bir çalışan gibi gördüler. Onlara dahil ettiler. Organizasyonların hepsine dahil oldum. Eğitimlere de beni dahil ettiler. Ve ben TUSAŞ'ta eğitim hayatıma başladım aslında. TUSAŞ'taki eğitim hayatıma. Benim eğitim hayatım önce üniversite ve yanında paralelinde de TUSAŞ olarak hiç bitmeyecek bir çalışma düzeni olarak devam ediyor aslında şu an. Sonrasında mülakatlara mezun oldum. İkincilikle mezun oldum. İyi bir ortalama bir öğrenciyi işverenin ilk etapta filtrelemesi için çok etkileyici. Her şey anlamına gelmiyor. Sosyal becerileri de olması gerekiyor. İletişim becerileri de olması gerekiyor. Ancak bir öğrenci ne yaparsanız her zaman her şeyin en iyisini yapma hedefinde olursanız bu zaten size ortalama olarak da yansıyacak. O koşullarda üniversitede ders çalışmamız gerekiyordu. Ders çalıştık ve ortalamamız iyi oldu. Bu evet benim TUSAŞ'la tanışmama vesile oldu. Tabii ki her şey değil. Onu şimdi söyleyeceğim gibi TUSAŞ'tan, üniversiteden mezun oldum. TUSAŞ yarı zamanlı çalışmam sona erdi. Mülakatlara girdim ve TUSAŞ hemen beni işe almadı. Bir 9 ay, 10 ay bekledim ben. Bu beklerken tabii ki boş durmadım. Üniversitede asistanlığa devam ettim. Ama her şey olmuyor tam zamanında ama sonrasında olmayacak değil. Gayret, çalışma, azim sonucu mutlaka gerçekleşiyor. Şu anda Airbus A320 yapısal montaj, orta gövde, Section 18 ve 19 dediğimiz dünyada tek bizim ürettiğimiz, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi olarak, Türkiye olarak ürettiğimiz Section 18'i benim montaj alanımda, benim ekibim üretiyor. Bu çok büyük bir iş. Dünyaca, global pazarda çok önemli bir yeri var bu işin. Bu bize ciddi bir know-how kazanmamızı, mühendislerimizi yetiştirmemizi, özgün projelere kaynak olması anlamında ciddi bir iş gücü sağlıyor. Sonrasında üniversiteden mezun oldum, asistan oldum ama ben devam ediyorum. TUSAŞ'la kontağımı asla koparmadım. Çok iyi bağlarım var. Hem iletişim anlamında hem teknoloji anlamında kendimi geliştirdim. Onlarla teknolojik görüşmelerim sürekli devam etti. Kendimi geliştirmeye devam ederken onlardan fikir aldım. Bazı arkadaşlar sormuşlar, hani ne yapabiliriz TUSAŞ'a kendimizi tanıtmak anlamında. Bir fırsat yakalamalısınız. O fırsatı TUSAŞ'ın insan kaynaklarına başvurarak yakalıyorsunuz ancak burada bitmiyor. Sonrasında kendinizi çevrenizde, o anki iş ortamındaki çevrenizde çok iyi anlatmanız, gayretinizi, çabanızı, nereye götüreceğinizi, Türkiye'yi, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi nereye götüreceğinizi göstermeniz gerekiyor.
Bu çabaların hiçbiri kesinlikle ve kesinlikle boş kalmayacak. Emin olabilirsiniz. Benim sonraki TUSAŞ'taki maceramda yardım sanayi operasyonlarına girdim. Yardım sanayi operasyonları TUSAŞ'ta şu işi yapar. Yan sanayi, yerli sanayi, alt sözleşme anlamında iş aktarımı yapılır. Ve TUSAŞ büyük bir şirket, bir çatı şirketi, havacılık ve uzay sanayinde. Bu şirket kendi çevresini, kendi lokalinde olan, Türkiye'de olan iş gücünü, diğer kaynakları da kullanarak ülkeyi kalkındırma adına bir misyonu var. Dolayısıyla orada iş aktarırken o ara bağlantıda ben mühendislik görevi icra ettim. Yalnız TUSAŞ öyle bir şirket ki, öyle büyük bir akademik kurum ki aslında bana göre derya deniz bilgiler var. Çok çeşitli projeler var. Dünyada TUSAŞ gibi bir şirket yok ki aynı çatı altında, aynı alanda, aynı yerleşkede sabit kanat, döner kanat, uydu uzay projeleri, hepsini tek birlikte, yapısal projeler, hepsini aynı tesis altında yapabilsin. Bu çok multidisipliner bir alan ve TUSAŞ bunu çok ciddi, başarılı bir şekilde sürdürebiliyor. Sizlere TUSAŞ anlamında söyleyebileceğim, TUSAŞ'ta çalışmak hem çok milli bir şirkette çalışıyorsunuz, ancak özel sektörün tüm dinamiklerini yaşıyorsunuz. İşlerin hiçbiri, her biri planlı, miyatlı ve sizi sürekli geliştirmeye yönelik. Bir mühendis olarak öğrenebilecekleriniz, kendinizi geliştirebileceğiniz alanlar, eğitimler çok çeşitli ve size full bütün kaynaklar açık. Siz bir öneride bulunuyorsunuz ve o öneri gerçek olabiliyor. Sizi dinleyen yöneticiler var. Üst yönetim desteği tamamen arkanızda. Hatta ben kendi ekibimle, mühendis arkadaşlarımla konuşurken şunu söylüyorum. Devlet arkamızda. Türkiye Cumhuriyeti bizim arkamızda. Biz bir hem vakıf şirketiyiz hem de devlet şirketiyiz aslında. Cumhurbaşkanlığına bağlıyız biz ve her noktada çok ciddi desteklerini hissediyoruz. Mühendis olarak burada çalışan bütün mühendis arkadaşlarımız 2010'da girdiğim günden bu yana hiçbir ekonomik kaygımız olmadan sadece işimize odaklanarak ülkeye teknolojik anlamda ne kazandırabiliriz, ne gibi faydalar elde edebiliriz? Ülkeden aldığımız eğitimle, üniversite eğitimlerimizle, devamında aldığımız, şirkette aldığımız eğitimlerle daha nasıl bu ülkeye faydalı olabiliriz? O duyguyu biz damarlarımızda hissediyoruz. Sizlerin de bu duyguları hisseden arkadaşların da aramıza katılmasını heyecanla bekliyoruz açıkçası. Mülakatları yaparken bu ışık bizim için, gözlerde gördüğümüz ışık o kadar değerli ki. Çünkü ne iş yaparsanız yapın, o işi sevmiyorsanız, sevmeden yapıyorsanız çok da başarılı olma şansınız yok.
Türk gençleri çok zekiler. Çalıştıkları zaman yapamayacakları şey yok. Bir de üstüne sevdikleri işi yaparlarsa aynı hobi gibi, işe gelir gibi değil de sevdiğiniz bir şey yapıyor gibi, hobinizle uğraşıyor gibi geldiğiniz noktada işe gelmek hiçbir zaman saatler sizi yormuyor. Bizim şirket işbaşı saatlerimiz 7.45 ve 5.45. Ben hiçbir zaman o saatlere bağlı kalmadım. Öyle bir hissiyatımız da yok. Gece saat 12'ye kadar ekibim çalışıyor. Ekibim çalıştığı için ben de 7/24 onlara online, aynı sizinle böyle görüştüğümüz gibi online görüşebiliyoruz. Her konuya müdahil olabiliyorum. Belki biraz kontrolcü yapımız var ondan. Ama biz yokken de neler oluyor öğrenmek istiyoruz. Bu noktada şirket bize çok güzel olanaklar da sağlıyor. Bir yerleşkemiz var. Üniversite kampüsleri meşhurdur. İnsanlar orayı özler üniversiteden mezun olduktan sonra. Ben 2010 yılında, 2009 yılında mezun oldum. 2010 yılında TUSAŞ'a başladığımdan beri kampüs hayatını hiç özlemedim diyebilirim ve çok net söyleyebilirim. Çünkü TUSAŞ'ta çok daha güzel bir kampüs hayatı var. Sosyal etkinlikler, spor etkinlikleri, öğle arasında pilates yapabildiğimiz bir şirketten bahsediyoruz. Çok, çok iyi bir eğitmen eşliğinde. Öğlen arkadaşlarınızla vakit geçirebileceğiniz, iş ortamından bir nebze bile olsa kopup sohbet edebileceğiniz bir ortamınız var. Çeşitli kafeterya bölümlerimiz var. Çok ciddi bir yerleşke, çok yeşil alanı olan, bir gölü olan, büyük bir bahçesi olan, piknik alanları olan bir bahçede yerleşik. Dolayısıyla hayatınızı burada geçirmek isteyeceğinize ben eminim. Hatta kısa bir anekdot vermek gerekirse ben bir yıl önce TUSAŞ'ın yakınlarında bulunan sosyal hizmetler kapsamında olan lojmanlara taşındım. Ve benim için çocuğumu görmek, yönetici olduğunuz zaman TUSAŞ'ta çok hani ister istemez daha fazla bir zaman geçiriyorsunuz şirkette. Hatta eve gittiğiniz zaman da o durum değişmiyor. Birkaç arkadaşım sormuş bana gelen sorularda, dün hazırlanan sorularda. Özel hayatta çok ayrıntılı bir iş yapıyorsunuz. Özel hayatta bunu nasıl ayırıyorsunuz diye. Bunlar ikisi ayrı değil. Biz artık biziz. Şirket de benim ailem. Benim ailem de TUSAŞ'lı aslında. Kızım var 6 yaşında. O da bir TUSAŞ'lı. Tamamen TUSAŞ kültürüyle büyüyor. Bir TUSAŞ'lı Ankara'da karşılaştığınız zaman Sima 10.000 kişiyiz biz yaklaşık. Tanırsınız onu. En kötü ihtimalle birebir tanışmanız, yüz yüze tanışmanız yoksa bile mizacından anlarsınız. Çünkü bizim bir kurum kültürümüz. O kurum kültürü ailelerimize de sirayet ediyor. İş hayatı. Sabah, öğlen, öğleden sonra mesaideyiz. Akşam da o beyin sürekli devam ediyor. Çünkü gönlümüzle yapıyoruz bu işi. Ben gönlümle yapıyorum. Gönlümü koyuyorum bu işe, bu şirkete, işlerime. Ne iş yaparsam yapayım.
Onun için hani arkadaşlara TUSAŞ'ta çalışmanın sosyal alanlarda ne kadar güzel olduğunu anlatmak istiyorum. Şimdi bir sunumu açacağım. Kendi iletişim adresim var. Bana ne zaman isterseniz sorularınızı gönderirseniz seve seve yanıtlar, sizlere yardımcı olmak isterim. İnsan kaynakları, işe alım, staj ve benzeri konularda talepleriniz olursa onları direkt sosyal medya hesaplarından, TUSAŞ Kariyer'den, Instagram'dan, link ya da Twitter gibi birkaç hesaptan onlara direkt mesaj olarak atarsanız mutlaka cevap veriyorlar. Çok ciddi bir ekip bu kapsamda çalışıyor. Siz gençleri çok önemsiyoruz. Şimdi ben sunumumu paylaşacağım. Sunumda benim iletişim adreslerimi görebileceksiniz. Evet, sanıyorum geldi. Tekrar, evet. Bu fotoğraf geçen yıldan NADCAP akreditasyonu dediğimiz dünyaca ünlü ulusal havacılık firmalarının, büyük oyuncuların, Boeing'in, Lockheed'in, Airbus'un bir araya gelip alt yüklenicilerini bir standart çerçevede toparlayabilmek için kurdukları bir organizasyon var. NADCAP. Bu NADCAP organizasyonu özel prosesleri denetliyor dünya çapında ve onları akredite ediyor, onaylıyor. O akreditasyon sonrasında büyük oyuncular, büyük havacılık firmaları diğer firmalara iş aktarıyorlar. Biz de büyük bir havacılık firması, ilk yüzde olan bir havacılık firması olarak bu akreditasyonları alıyoruz. Ve bu resimde gördüğünüz iki denetçi, ben ve ekibim arkadaşlarımla geçen yıl ilk defa yayınlanan montaj alanlarının özel proses onayları kapsamında onaylandık ve dünyada üçüncü şirket olduk. Dünyada bu onaya sahip, bizim onayı aldığımız anda 3 firma vardı. Şu anda büyük ihtimalle ya 4'tür, pandemiden dolayı daha fazla genişleyememiştir diye düşünüyorum. Ya 4'tür ya 5'tir. Bu çok önemli bir organizasyon. İlk denetleme sonrasında gerçekleşti o onayımız, sertifikasyonumuz. Bu Türkiye'ye, ülkemize çok büyük kapılar açıyor. Şu anda herkes aldıysa kalabilir aslında sunum. Sonrasında kapatırız. Herkes bir iki saniye daha bekleyelim. İyi mi? Kontak adresimi alamayan varsa alsın lütfen. Kapatıyorum şimdi sunumu. Teşekkür ederim. Evet. Bu gibi sertifikasyonlar bizim ülkemize çeşitli iş potansiyelleri çıkardığı gibi bir de organizasyonda çalışan mühendisin iş gücünün çalışmasına uluslararası anlamda bir yön kazandırıyor. Ne iş yaparsanız yapın planlı, dünya standartlarında yaptığınız zaman gelişiyorsunuz. Bunun da bir sonu yok. Şöyle yapalım, sorulara geçelim. Sizden gelen soruları müsaade ederseniz sorulara geçelim. Çok hızlı anlatıyorum. Ben TUSAŞ'la ilgili konuları anlatmakla bitiremem. Çünkü bu yerleşkeyi, bu şirketi öyle çok seviyorum ki Bıraksanız beni sabahtan akşama aylarca konuşabilirim. Sorulardan şu anda gündemde güncel olan COVID-19 süreçlerinde işe alım ve staj süreçlerimizi nasıl etkilediğine dair bir soru yönelttiniz. İş hayatımızı şöyle şu şekilde düzenlemeler yaptık. %50 iş gücümüzü böldük A ve B grubu olarak. Birer hafta, ilk önce ikişer hafta başladık. Şu anda birer hafta döngülerle iş arkadaşlarımızı evlerinde istirahat ettiriyoruz. Diğer %50 şirkette yayılmış bir sosyal mesafe kuralına uyacak şekilde bir pozisyon aldık ve çalışmalarımızı bu şekilde devam ettiriyoruz. Üretmeye devam etmeliyiz. Biz savunma sanayiyiz. Savunma sanayi olarak nasıl askerimiz nöbet tutmaya devam ediyorsa sınırlarımızda, biz de savunma sanayinde çalışan mühendisler olarak her zaman çalışmaya devam edeceğiz. Gerek evden, gerek alanda çalışmaya sürekli devam edeceğiz. Ben bir üretim organizasyonu yönettiğim için biz çalışmak zorundayız. Evden bu çalışmamızı yürütemiyoruz. Başka arkadaşlarımızın bizim için önce iş sağlığı ve güvenliği. Çalışma arkadaşlarımız sağlıklı olurlarsa biz çok mutlu oluruz. Şimdi birazcık toparlamam gerekiyor. Süremiz bitti. Bu kapsamda bütün arkadaşlarımız maskeyle çalışıyor. Dolayısıyla hani bütün vakaların önüne geçmiş oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Biraz uzun sürdürdü galiba. Başka sorularınız olursa tekrar tekrar e-posta adresinden gönderirseniz bana yanıtlamaktan memnuniyet duyacağım. Çok teşekkür ediyorum. Sizleri, gençleri, gözü yüksekte olan bütün gençleri şirketimizde bekliyoruz. Sizlerle çalışma arkadaşı olmak için çok heyecanlıyız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.